Herkese merhabalar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün Efeler Mahallesi'nin kalbinde, tam merkezi konumda, köşe konumda üç yüz on yedi metrekare arsa payına sahip dört artı bir full eşyalı, kurulu düzenli valizini al gel arkadaşlar. Fiyatımız yirmi dört milyon, yirmi dört milyon üzerinden pazarlığımız ve mantıklı takas tekliflerine açıktır arkadaşlar. Her villamızda sizlere bahsediyoruz. Köşe konumdaki villalarımız şerefiyelidir. Her zaman da mahremiyet açısından, sessizliği, sakinliği sevenler açısından da artıları olan bir konumdur arkadaşlar. Sizlere bu çok güzel bugün villanın tanıtımını yapmadan önce şöyle bir havuz alanından açılış yapalım dedik. Çok güzel bir kamelya alanımız var. Her eşyamızı bulundurmuş müteahhitimiz. Bazı müteahhitlerimiz, e, sadece mobilya eşyaları yapıyor. Beyaz eşyalarını koymuyorlar. Bu müteahhitimiz tamamıyla A'dan Z'ye eksiksiz bir şekilde sizler gelince sadece valizinizi alıp gelip yerleşebileceğiniz bir villamız var arkadaşlar. Çok güzel bir duvara kadar dayanmış bir havuz alanımız var. Hatta duvardan da şelalemiz akıyor. Burada şezlongları için yer koyulmuş. Buradan da yürüyebilmek için merdiven bırakılmış arkadaşlar. Salon alanımız hem havuz alanımıza hem de şu yan taraftaki, e, çakıl taşlarıyla dizayn edilmiş peyzaj alanımıza bakıyor arkadaşlar. Hem bu tarafımızdan havuzumuzu hem de böyle bir yeşilliğe bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Kamelya alanımız da çok güzel. Hemen yan tarafında güzel bir barbekü alanımız var. Hatta salıncasından masasına kadar her şey kurulu düzenli düşünülmüş, yapılmış. Burada taş işçiliğiyle yapılmış, üstünde de bir aslan dekoru olan bir barbekü alanımız var. Burada mangalımızı yapmak istediğimizde, ziyafetlerimizi hazırlamak istediğimizde her şeyimiz kurulu şeklinde, hatta perdesine kadar, güneşlik perdesine kadar müteahhitimiz düşünmüş. Bakın salıncağımızdan tukun villamız çok güzel. Dış cephesi, e, mineral çizgi doku sıvayla yapılmış. Bu malzememizi her videomuzda söylüyoruz. Isı yalıtımı, ses yalıtımı konusunda dış cephe malzemelerinden en güzel malzemelerdir. Hemen bu tarafta da salon alanına hitap eden çok güzel ve çakıl taşlara hitap edilmiş zeytin ağacımız var, limon ağacımız var. Ekstra da böyle bitkilerimizle şekillendirilmiş güzel bir görsellik sağlanmış. Hemen villamızın bu tarafında da bir yaya giriş alanımız, bir de otopark giriş alanımız var. Gerçekten de geniş bir araç koymaya müsait bir alanımız. Hatta ekstra da bu alana bir elektrikli bisikletlerimiz varsa motorumuzda yerleştirebilirsiniz. Binamızın dış aydınlatmalarının hepsi yapılmış. Bakın burada, e, ışıklarımızın hepsi yapılmış. Akşam eğer drone görüntülerinde vaktimiz olursa onları da ekleyebilirsem, o ekleyebilirsem çok güzel bir aydınlığımız var. Otomatik panjurlarımız var. Klimalarımız her odamızda var arkadaşlar. Zemin katta da, e, odamız var. Evimizin içerisinde üç banyo, üç W C'miz var. Açık Amerikan mutfaklı. Binamızın arka cephesinde de burada yine limon ağaçlarımız ve çakıl taşları ve burada da bir tane depo ardiye alanımız var. Ufaktan bir şey yapılmış. Güzel olmuş. Bakın böyle yürüme yollarımızın arasında çakıl taş işçiliğiyle güzel olmuş. Hadi gel şu tarafı da gösterelim içeriye girmeden önce. Burada da ekstra olarak da çelik kapı girişinin olduğu yerde bir rüzgar yapılmış. O da daha önceki villalarımızda çoğunda görmediniz açıkçası. Burada da ekstra olarak böyle bir güneş yerine doğru şu an evimiz Doğu güneybatı arkadaşlar cephede, yani bu taraf doğu oluyor, bu tarafta güney oluyor. Havuz çok güzel ya, su böyle şıngır şıngır akıyor. Vaktinizin zaten çoğunluğunu burada hemen e, dışarıda geçireceksiniz. Havuz alanında, kamelya alanında. Salona da ekstra giriş çıkışta P V C'ler bırakılmış. Şöyle içeriye doğru girelim. Fiyatımız yirmi dört milyon dedik. Bunun üzerinden mantıklı eğer takasınız varsa ne olabilir? Yani daireniz vardır, arsanız vardır. Didim bölgesinde olmasına şart yok. Eğer ki emsallerinden uygun, hemen hızlıca satabileceğine inandığımız bir yer varsa bizlere atmayın. Benim böyle bir gayrimenkulüm var, üstüne şu kadar nakit verebiliyorum diyorsanız da girebilip çalışıp yapabiliriz. Rüzgar gülümüzden bahsettik. İstiyorsan gel bir yerde değişelim seninle. Ağır bir çelik kapımız var. Hemen içerimizde çok güzel bir koridor alanımız var. Benim sağ tarafımda vestiyer dolabımız yapılmış. Ortada bir puf ve aynamız var arkadaşlar. Sol tarafta da merdiven altlarımız yapay çiçeklerle şekillendirilmiş ve led ışıklarımızla yapılmış. Evin her noktası çok güzel. Güzel bir koridorumuz var. Her yerinde dokunulmuş, güzel bir zevkli bir mimari tarafından çalışılmış, güzel de bir salon oluşturulmuş. Girdiğimizde oturma alanımız çok güzel. Hemen arka tarafımızda bir yemek masası bırakılmış. T V ünitesi de çok hoş ve şık bir renklerle yapılmış açıkçası. Şimdi önce bir burayı size anlatalım. Bakın T V ünitemizin duvar panelleriyle ve ardından da kitaplık üniteleri yapılmış. Altta da böyle bir e, konsolumuz var. Dekorlarına kadar yerleştirilmiş değil mi? Her şey çok güzel. Ne eksik? Bir tek siz eksiksiniz. Gelirsiniz, alırsınız. Daha önceden ufak bir gayrimenkul almışsınızdır. Ama mutlu mesut değilsinizdir. Daha güzel bir villaya geçiyorsunuzdur. Hani kafanızda illa ben şunu satayım da ondan sonra burayı da bir atın bize. Değerlendirelim. Belki elimizde öyle bir yeri arayan müşterimiz vardır. Yatırımcılarımız vardır. Onlara da sunabiliriz. Şimdi iki tane üçlümüz. İki tane berjerimiz, bunlar döner şeklinde böyle güzel olmuş. Bir tane ortada sehpamız, güzel bir halımız var. Hemen bir arkasında güzel bir yemek masasımız var. Herhalde şu panjuru açmadık biz sadece. Burada da yirmi dörtlük Airfrier'in kliması var arkadaşlar. Doğal gaz gelmesi durumunda da kat kalorifer, e, şeylerimizde, tesisatlarımız hazır. Zeminimiz altmışa yüz yirmi seramiklerden yapılmış. Avizemiz de çok. Yani bir salon için gerçekten de her şey düşünülmüş, hoş bir şekilde olmuş. Dümdüz bir mutfak alanımız var. Bak şöyle, hatta şuraya bir, e, şuradan da bir ufak bir adabar yapılsaymış güzel olur. Artık siz gelince bunu tercih ederseniz de ek olarak da koydurabiliriz. Bosch'un X-Large bir buzdolabı, tost makinesine kadar hazır. Bulaşık makinemiz burada. Zaten ısıtıcı setlerimiz de orada. Zaten e, dün, dünkü videomda da söyledim. Aslında soğutucuyla ısıtıcının aynı yerde olmaması lazım. Çoğu müteahhitimiz buzdolabını koyuyor. Burada e, fırın ve e, bunu koyduğu zaman mikrodalgayı, bunlar aslında zararlıymış. Bir abimiz söyledi. Biz de o bilgiyi almış olduk. Davlumbaz ve ocak alanımız burada. Güzel bir son sistem evye alanımız var. Mutfağımız çok güzel. Duman grisi Bir mutfak dolabımız var. Hatta tavana kadar gidiyor. Hatta buna bir ufak bir merdiven lazım değil mi? Evet. Şimdi salon mutfağımızın kapısı var. Zemin kattaki odamıza girmeden önce burada bir genel kullanım banyo alanına girelim. Zemin katta bir odamız olduğu için duş alanında yapılmış geniş bir niş alanımız var. Burada güzel bir duş başlığımız, tavanlarımız klipin, vitranın gömme rezervuarı, çok da şık bir lavabo alanımız var. Havluluğuna kadar detaylarımız düşünülmüş. Evin zaten şöyle bir göstersene bak. Şu girişi bile çok ambiyanslı şık geliyor. Evinize misafiri geldiği zaman hoş bir karşılanma ortamı olacak. Evet, zemin kattaki odamız arkadaşlar. Çift kişilik yatak başlığımız, duvar ünitemiz çok güzel. Hemen başında bir tane komodin, beşli bir e, gardırobumuz, burada beşli çekmecemiz ve karşımızda da bir makyaj aynamız. Her şey halihazırda. Gerçekten de valizi bile alma gelme. Alırız şurada. Hiç valizle bile toparlamaya uğraşmaya gerek yok. Gelin hemen burada bir alışveriş yapar çıkarız. Ne olacak? Koskoca ev alıyorsunuz, bir kıyafet mi alamayacağız? Evet. Burada güzel bir sahanlığımız var. Burada bir baskı işçiliği yapılmış, bir tane de konmuş arkadaşlar. Bazen yorgunluktan kelimeleri yutuyorum. Kusura bakmayın. Sizlerden de destek istiyoruz. Böyle güzel güzel videolar tanıtıyoruz sizlere. Onun için kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, eleştiri dahil de olsa lütfen video hakkında düşüncelerinizi yorumları kısmında açıklamanızı bekliyoruz. Çok güzel bir avizemiz var. Bakın burada çok güzel bir şıngır şıngır duruyor. Yine burada bir dresuar yapılmış. Üçlü bir yuvarlak bir aynamız var. Her şey bir şekilde kaplanmış. Bak duvar ünitelerimiz falan çok güzel şekilde. Gel girelim bu odaya. Yatak odamız burada. Zemin kattaki odanın üstündeyiz. Planlamayı size öyle anlatalım. İki tane tekli yatağımız var. İstenirse birleştirebilir. Yine aynı şekilde beşli gardırobumuz, çekmecemiz ve makyaj. Yani aşağıdaki odayla farkı buraları tekli tekli yapmışlar. İstenirse birleştirebilir. Yani bunlar kullanılmamış eşyalar. Bu e, villamızın satışı için eklendi. Firma sahibiyle görüşüp belki beğenmediğiniz eşyalar olursa bir danışık alamadık ama muhakkak ki e, mobilya sahibi de belki izin verebilir. Şimdi genel kullanım banyo alanındayız. Değiştirebiliriz yani. Burada bir termosifonumuz var. E, ekstra olarak da güneş enerjisi tesisatları da hazır. Seni içeri alacağım. Niye? Çünkü çamaşır makinesiyle kurutma makinesini göstereceğiz. Burada çok güzel bir Bosch markanın e, kurutma makinesiyle çamaşır makinemiz var. Etrafı da deterjanlık olarak yapılmış. Vitra'nın gömme rezervuarı, güzel de bir lavabomuz var. Bakın evin aşağıdaki koridorla buradaki koridoru çok güzel. Vallahi ferah bir ortam veriyor. Evet, evimizde ikinci ana yatak odası. Burası ebeveyn banyosuz ama bir Fransız balkonumuz ve yan taraftaki odayla birlikte kullanabileceği bir açık balkon alanımız var. Odaların hepsi çok ferah.
Hele hele birazdan gireceğimiz salon gibi ana yatak odası var. Çok güzel bir e, misafir yatak odası burası. Böyle işlemeli yapılmış, böyle mermer görünümlü e, ahşap koymuş. Yanında duvar panellerimiz, gardırobumuz çok güzel, makyaj aynamız. Yani her odada bütün her şey kullanılmış. Eksiğimiz yok. Yani güzelce geldiğinizde kıyafetlerinizi, düzeninizi artık siz oda düzeninizi videoya gelmeden önce hangi kim odayı kim alacak onu şey yaparsınız. Burada da çok güzel bir yapay bir bitkimiz var. Yapay değil mi? Yapay herhalde. Evet. Şimdi girdik ebeveyn banyolu ana yatak odasına. Valla salon gibi bir odamız var. Buraya girmeden önce ilk bir yine aynı şekilde yapılmış ebeveyn banyosu alanımız. Vitranın gömme rezervuarı. Zaten e, ebeveyn banyolar, genel kullanım banyoları aynı işçilikle dizayn edilmiş. Hepsi de aynı şekilde. Evet. Salon gibi odamız valla çok geniş. Bakın güzel bir yatak başlığı dizayn edilmiş. Böyle avizelerimiz de çok güzel başlıklarımız. Burada birer tane komodin. Aynalı bir gardırobumuz var. Çok güzel. Burada da iki tane pufumuz var. Bir tane şey koymuş. Makyaj aynamız. Çok süper villa. Gerçekten de yani artık nefesim kesildi villayı anlatmaktan. Böyle altı dolaplı led ışıklarımız içeride. Çok güzel. Şık bir villa. Fiyatı yirmi dört milyon. Fiyata takılmayın. Gerçekten ciddi bir alıcı olduğunuzda masada işler değişiyor. Tabii ki hani böyle on milyonlara, on iki milyonlara kadar düşmüyor da tabii ki malın başında ciddi alıcıyla ciddi bir pazarlık olunuyor. Gelirsiniz, takasınız varsa da gelirsiniz, mal sahibiyle de görüşürüz. Bir şurayı da gösterir misin? Tam çıkamayacağım. Sanki ufak bir yağıştan dolayı bir toz almış burası. Burada da bir cam korkuluklu e, bir alanımız var. İki odanın da kullanımlı. Burada da çok şık bir iki tane puf koymuşlar. Kamelya alanını, havuz alanını görüyor ve e, güzel bir ortamdayız. Kısmi de bir deniz manzarası var. Efeler Mahallesi'nin en e, merkezi konumundayız arkadaşlar. Güzel bir villa. Burada da tekrar böyle biblolarımız falan hepsi yapılmış. Yani mal sahibi çok e, iyi bir insan. Şöyle bazı müteahhitlerimiz var. Hep böyle bir pazarlığa oturulduğunda farklı sıkıntılar yaratıyor açıkçası. Şimdi isim vermeye gerek yok. Tekrar tekrar da biz de onların malına misafir götürmüyoruz artık. Ama bu mal sahibimiz geldiğinde edebini, ahlakını bilen, geldiğinde pazarlığa oturduğunda alıcı satıcıyı kırmayan bir misafirimiz. Eğer böyle bir villayı beğendiyseniz muhakkak ki bizi arayın. Alıcı satıcı görüştürmeyi birebir yaptırık. Hayırlı olsun deriz. Biz tanıtımımızı yaptık. Başka bir çekimle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.